Sorunumuz ödevin çokluğu değil, ödevin kalitesi. Sayfalar dolusu testlerin, soruların çözüldüğü ödevler ödev değildir. Ödevin en önemli işlevi eğitim öğretim sürecinde öğrenmeye destek ve öğrenmenin daha kalıcı hale gelmesini sağlayan en önemli araçtır ödev. Çünkü gün boyu okulda işte beş saat, altı saat, sekiz saat, her ülkeye göre bu değişiyor. Diyelim ki minimum beş saatle sekiz saat arası öğrenci okulda yeni şeyler öğreniyor. Eski bilgilerin üzerine yeni bilgiler ya da beceriler ekliyor. Biz eve gittiğinde o öğrenme kalıcı olsun diye bunların hemen bir kısa bir tekrarı gerekiyor. Biz öğrenmeyi daha kalıcı hale getirmek için ödevler aslında kullanmamız gerekir. Fakat maalesef Türkiye'deki sistemde dediğim gibi daha çok soru çözmeyi biz ödev olarak algılıyoruz. Biz çok şey öğretmek istiyoruz. En temeldeki problemimiz bu. Bakın bugün dokuzuncu sınıflarımızın mesela aldıkları ders sayısına bir bakın. Yani o kadar fazla ders var ki ama en önemli problemlerimizden de birisi her bir ders içinde çok şey öğretmek isterken aslında zaman zaman birbirleriyle ilişkilendirsek çok daha kolay, daha bütünsel bir öğrenmeyi sağlayabileceğimiz bir yaklaşımı da göz ardı etmiş oluyoruz. Matematiği fizikten bağımsız düşünebilir misiniz? Fiz, yani matematiği uyguladığımız yerlerden birisidir fizik. Siz bir fizikle ilgili bir problemi, yer çekimi, matematiksiz düşünebilir misiniz, çözebilir misiniz? Fizik ve matematik iç içedir. Bunların birlikte e, öğrencinin de bu şekilde bakması gerekir. Her şeyi öğretmek istiyoruz. Bu mümkün değil. Ve her şeyi birbiriyle ilişkisini kurmadan ayrıştırarak öğretmek istiyoruz. Bu da artık doğru değil.
bin dokuz yüz altmışlarda C I A'nin ulaşabildiği bilgilerin yüzde doksan beşine şu anda on iki yaşındaki çocuk ulaşabiliyor. Artık bilgiye, e, erişim sorunu diye bir şey yok. O zaman önemli olan bilgiye erişim değil, bilgiyi aldıktan sonra o bilgiyle ne yapacaksınız? Şimdi yeni çağın beklentisi bu. Ben bu bilgiyle ne yapacağım sorusu. Ama öğretmenler hala, çoğu öğretmen değil, bütün öğretmenler demeyelim, hala müfredattan da kaynaklanan kendi işini bilgiye aktarmak olarak görüyor. Çocuk o bilgileri zaten biliyor ve düşünme ve yaratıcılık çalışmaları yapılmadığı için çocuk sıkılıyor. Diyelim ki e, yazı yazmanız üst düzeyde gelişmiş. on üzerinden diyelim ki siz on aldınız. Matematiğiniz üç. Siz çocuğunuza hangi dersten özel ders aldırırsınız normal şartlarda? E, yurt dışında çocuğuna yazmadan ders aldırır ama Türkiye'de çocuğuna matematikten ders aldırır. Neden matematikten ders aldırır? Bu diyor eksik, bunu tamamlasın diyor. Ama yurt dışındaki mantık o değildir. Güçlülük üzerine kuruludur. Eğer çocuğun bir alandaki yeteneğini keşfettiyse o zaman ben bu çocuğu alayım, Hemingway yapayım der. Ben bu çocuğu alayım Shakespeare yapayım der. Güçlülük modeli üzerine kuruludur. Bizde sistemsel ve yapısal sorunlar olsa bile en büyük sorun bizim kafamızdaki düşünce yapısındadır ve eksikliği gidermek üzerinedir. Bunun için de biz yetenekleri alıp keşfedemeyiz, bir yere götüremeyiz.
Bilim devrimi ya da bilişim devrimi çağındayız. Dolayısıyla yirminci yüzyılda gereken becerilerin üstüne yeni bir takım beceriler eklendi. Beş tane temel tema var. Küresel bilinç. Mesela bu yirmi bir, yirminci yüzyılda o kadar önemli değildi. yirmi birde çok daha önemli çünkü artık küresel bir ortamdayız. Finansal, ekonomik, işletmecilik ve girişimcilik okuryazarlığı. yirmide de önemliydi, yirmi birde daha da önemli. Yurttaşlık okuryazarlığı, sağlık okuryazarlığı ve çevre okuryazarlığı. Bunun yanında üç ana başlıkta yetkinlikler var. Birincisi öğrenme ve inovasyon yetkinlikleri. Özellikle yirmi birinci yüzyılda eklenen yetkinliklerin bir kısmı bunlar. Yaratıcılık ve inovasyon. Bunun için tabii farkında olmanız gerekiyor, bilinçli olmanız gerekiyor, keskin gözle ortalığı izlemeniz gerekiyor ve içinizde bir, bir şeyleri değiştirme isteği olması gerekiyor. Eleştirel düşünme ve problem çözme. yirmide de önemliydi, yirmi birde daha da önemli.
Yani otoriteye isyan da bunun bir parçası. Çünkü otoriteye isyan etmezseniz yeni bir şey bulamazsınız, bilimi ilerletemezsiniz, teknolojiyi ilerletemezsiniz, yeni ürünlerle ortaya çıkamazsınız. İletişim ve işbirliği. Şimdi ben bu konulara baktığım zaman gerçekten üzülüyorum. Çünkü bu üç alana da Türk eğitim sistemi vurgu yapmayı bırakın, bunları körelten bir yönde sanki gidiyor. Bunun yanında okuryazarlıklar var. İşte bilgi okuryazarlığı, medya okuryazarlığı ve bilişim, iletişim teknolojileri okuryazarlığı. Bunlar her zaman önemliydi. Şimdi daha da önemli. Çünkü bilgi her tarafta artık. Bunların hangisi doğru, hangisi yanlış, nasıl doğru bilgiye ulaşırız? Bu konuda bireyin çok daha yetkin olması gerekiyor. Mutlaka İngilizce bilmesi gerekiyor. Çünkü yeni üretilen bilginin yüzde doksanı belki İngilizce. Mutlaka kodlamadan anlaması gerekiyor ki teknoloji okuryazarlığı becerilerini ortaya koyabilsin. Ve teknolojide ne olup ne bittiğini takip etmesi gerekiyor. Şimdi bunlar Batı değerleri falan değil. Bunlar küresel değerler. Bunlar yirmi birinci yüzyılda insan ırkını daha üst refah seviyesine taşıyacak olan özellikler. Dolayısıyla bizim eğitim sistemimizi bunların etrafında kurgulamamız gerekiyor. Bilime daha fazla yönlenmemiz lazım. Çocukları daha az öğreterek öğrenmeye, daha çok kendi kendilerine öğrenmeye yönlendirmemiz lazım ki zaten öğrenmenin temeli budur. Yaparak öğrenme. Yani taş devrinde biz yaparak öğreniyorduk. iki yüz yıldır başımızda bir öğretmen var bizim. Ve artık bunun dönemi geçti. Çocuklar her zaman kendileri daha iyi öğreniyorlar. İlkokuldan başlayarak çocukların gruplar halinde, kümeler halinde kendi kendilerinin öğrenebileceği ortamlar kurgulanması gerekiyor. Mesela tepeden gelmeyen, alttan hareketle başlayan ama çok başarılı olan bir hareket var. Maker hareketi. Bütün okullarda bunu görüyoruz. Çocuklar küçük küçük robotlar yapıyorlar. Devrelerle oynuyorlar. Kendi kendilerine bir şeyler keşfetmenin tadını alıyorlar ve onları heyecanlandırıyor bu. İleride de mühendis olmaya veya bilim insanı olmaya veya girişimci olmaya doğru yönlendiriyor. Daha fazla kendi kendine öğrenme, daha fazla grup çalışması, daha fazla proje bazlı eğitim, daha az ders saati gerekiyor ve daha az empozisyon gerekiyor. Doğrunun ne olduğunu çocuklara anlatmaya çalışmak yerine çocukların doğruyu kendi kendilerine keşfetmesine olanak sağlayan eğitim ortamları kurgulamamız gerekiyor. Bakın bu anlattığım şeyler aslında International Baccalaureate programının temel taşları. Akıl için yol birdir. Adamlar bunu bütün dünya için geliştirmişler. Şu anda elli civarında ülkede uygulanıyor. Hatta Ekvator bütün okullarında I B eğitimi uyguluyor. Katar'da bütün okullarında I B eğitimi uygulamayı planlıyor.
Son zamanlarda dünya vatandaşı yetiştiriyoruz sloganının altını doldurabilecek tek sistem I B. bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri üzerinde çalışılan ve sürekli yenilenen bir program. Tüm dünyada uygulanan bir program. Altı disiplinler üstü tema altında tüm akademik içeriği verebiliyorsunuz. Bunun dışında yirmi birinci yüzyıl yetileri diyelim, çağımızın yetileriyle donanabilmek için çocukların tüm ihtiyaçları düşünülmüş ve sistematize edilmiş bir program. Bütünsel, yani tüm öğretmenler işbirliği halinde planlama yapıyorlar. I B sisteminde matematikle ilgili hikaye de yazabiliyoruz. Matematikle ilgili rap şarkısı da söyleyebiliyoruz. Her çocuk burada kendinden bir şey buluyor ve neyi niçin öğrendiğini de bu sistemde anlamlandırabiliyor. Ve onunla ilgili de bir eylem yapıyor ve sonucunu görüyor. İnsanlar yaparak öğrenir. Dil mesela böyle bir şey. E, konuşmaya ihtiyacınız varsa İngilizce konuşursunuz. Hadi çocuğum şimdi İngilizce konuş, hadi amcalarına konuş dediğiniz zaman olmuyor. Ama bir ülkede mecbur kalırsanız, yemek yemek, bir şey içmek zorundaysanız İngilizce konuşursunuz. Eğitim de böyle. Matematiğe ihtiyacınız varsa o, onu kullanırsınız.
Sınavların olmaması ve olan sınavların daha az sorulu olması.
Mesela öğretmenimiz bize hayvanları, ağaçları, bitkileri tanıtıyor. Ben onları sadece kitapta işlemek istemiyorum. Aynı zamanda dokunup onları görmek istiyorum. Teneffüse çıktığımda betondan bir bahçeye çıkmak istemiyorum. Her yerde yeşillik, ağaçlar, çiçekler olsun istiyorum.
Arkeoloji dersinin olduğu bir eğitim. Teneffüste rahat rahat koşup oynayabileceğimiz kadar uzun olduğu bir eğitim hayal ediyorum.
Matematik, sosyal, Türkçe, fen, İngilizce gibi derslerin beş ders değil de dört ders olup beden, resim, müzik gibi derslerin daha fazla olması.
Şimdi benim en çok sevdiğim şey tablet, telefon, bilgisayar. Eminim ki tüm arkadaşlarımın da öyledir. E, o zaman neden dijital ortamda eğitim görmüyoruz?
Herkesin eşit olduğu bir eğitim. Sık sık değişen sınav sisteminin artık değişmediği bir eğitim. Hiçbir sınavla bir insanın başarısı ölçülemez.
Eğlenerek öğrenebileceğim bir eğitim isterim.
Beden eğitimi derslerini her, her gün yaptırırdım. Resim derslerini daha uzun yaptırırdım. Sandalyeler yerine uzun yastıklar koyardım.
Ve değişik laboratuvarlarda
Değişik değişik projeler yapmak. Mesela bu robot, bu robotun gerçeğini yapmak gibi inşallah böyle olur.
Okula bir sürü oyuncak götürmemiz, çok büyük oyuncak götürmemiz, çok güzel oyuncaklar götürmemiz. Ama okulda yasak bunlar ve bale yok.
Hiç ödev olmasın. Hep branş dersi olsun. Bir de İngilizce daha kolay olsun. Tüm derslerin hepsi matematik olsun isterdim.
Değiştirmek isteseydim bunları değiştirirdim. Bunlar da maddeler. bir. Sınavların olmaması. iki. dört gün okul olacak ve üç gün tatil olması eğlenceli olurdu. üç. Teneffüslerin daha uzun ve derslerin daha kısa olması.
Öğretmen üniversiteden çıktıktan sonra da kalitesi düşük olsa da Milli Eğitim şunu demesi lazım değil mi? Bu öğretmenin kalitesi düşük olsa bile sorun yok. Ben hizmet içi eğitimle bu öğretmenlerin kalitesini arttırıyorum demesi lazım. Milli Eğitim Bakanlığı bunu da demiyor. Bunu da demeyince ne oluyor? Her e, öğretmen yetiştirenin her adımında tek tek sorunlar yaşıyoruz. E, bundan dolayı da öğretmen kalitesi düşüyor. Düştüğü için de çocuklar e, çocuklar e, öğrenme değil, ezber ve sınavı geçmek üzerine odaklanıyorlar. Ezber ve sınavı geçmek üzere odaklanan bir kişi kendi kapasitesinin farkına varamaz. Kendi kapasitesini en üst seviyeye çıkarmak istemez. Bizim özellikle okullarımızda çocuklar ikinci planda, insanların siyasi görüşleri, insanların ne olduğu birinci planda ve gelişsem de bir şey olmayacak, değişime inansızlık öğretmenlerin öğretmenlerin e, gelişimini durduruyor. Çocuklar model olarak öğrenirler. Öğretmen kendini geliştirmezse çocuklar da kendini geliştirme ihtiyacı duymaz. Ve en iyi öğrenciler gerçekten alanına aşık öğretmenlerin çocukları oluyor. Ee, bizde öyle öğretmen sayısı çok az olduğu için maalesef e, gelişim tamamen duruyor. Öğretmenin iki tane farklı bakış açısı var. Bir otoriteye bakış açısı var, bir de bilgiye bakış açısı var. Otoriteye bakış açısı şu, ya öğretmen kendisini otorite görüyor ya da herkes otorite görüyor. Bilgiye bakış açısı da bilgiyi ya öznel görüyor ya da nesnel görüyor. Şimdi Türk kültürüne baktığımızda, bu iki açıdan baktığımızda nasıl görüyor biliyor musunuz? Ee, çoğu öğretmen otorite öğretmendir ve bilgi kesindir diyor. Sizde böyle bir düşünce yapısı varsa nasıl bir ders işlersiniz? Çocuklara hak vermezsiniz, çocukların fikirlerini önemsemezsiniz. Bir tane müfredat, müfredat vardır ve gerçeği öğretmek istersiniz. Bizdeki bu düşünce yapısından dolayı e, çocuklar derste sıkılıyor. Çocuklar derste aşağılanmış hissediyor.
Fakültelerinde verdiğimiz eğitim bugün e, benim içime sinen ve evet çok iyi öğretmen yetiştiriyor bu fakülteler diyebileceğimiz bir eğitim değil. Bir gün okula adım atmadan dördüncü yılın sonunda son dönem sadece bir uygulama dersinde bir saat, iki saat belki bir on beş dakikalık bir öğrenciye sunum yaparak mezun oluyor. Peki nasıl o öğretmenlik yeterlikleri kazanmış oluyor? Bugün e, sadece işte altı yıllık tıp eğitiminin sadece son döneminde hastanede bulunan, doktor hasta gözlemi yapan ve belki bir iki şöyle bir iki uygulama yapan bir doktor mezun hayal edebilir misiniz, tıp fakültesi mezunu? İnsan yetiştirecek olan kişiler öğretmenler. Ama niye biz bunu öğretmenlerde yapıyoruz?
E, sınav sistemi bazlı bir eğitimimiz var. O sınavlara da öğrencileri yetiştirmek zorunda olduğu için öğretmen çok idealist bir öğretmen dahi olsa kendisinden beklenen bazı şeyler var. Bunu yapmadığı takdirde e, veli de onu suçlayabilir, idare de onu suçlayabilir. Uygulamadaki sıkıntılarımızdan bir başkası da bu.
Fakültesine tabii ki belli bir birikimle mezun oluyoruz biz ama e, değişen grupla birlikte yenilenen bir takım şeyler var. Onları takip etmemiz gerekiyor. Okullarda tabii ki hizmet içi eğitimler e, bizim kendimizi geliştirmemiz anlamında yeterli olmuyor. Bunun için de bizim kendi bireysel bir şekilde yani bir takım ödemeleri yapıp zaman ayırıp bu eğitimleri takip etmemiz gerekiyor. Bu da maddi açıdan tabii ki hepimiz için bir sıkıntı, bir problem.
Öğretmenlerin kendilerini geliştirmek açısından çok kapsamlı olmaları gerekiyor. Öğrencinin bir adım önünde olmanız gerekiyor. Özel okulda olduğumuzdan dolayı son dönemdeki yenilikler, teknoloji eğitimleri, bunlar yönünden şanslıyız. Hani kendimizi bu açıdan geliştirebiliyoruz. Ama diğer öğretmenlere baktığımızda belki onların fırsatları çok fazla olmuyor.
Sorunlardan bir tanesi öğretmenlerin öğretmen olduktan sonra kendilerini geliştirmeyi maalesef bırakmaları ve bunu kontrol eden bir mekanizmanın da olmayışı. Bu nedenle köreldiklerini düşünüyorum. Bir takım donanımla ilgili sıkıntılar da buna sebep oluyor olabilir. Örneğin sınıf mevcutlarının çok olması, materyaldeki bir takım sıkıntılar.
E, öğretmenler de kolaya kaçıyor, öğrenciler de kolaya kaçıyor. Çünkü ülkemizde bir sınav gerçeği var. Bilgiyi salt bilgi olarak çocuklarda doğru şıkkı işaretleme üzerine kurgulanan bir sınav sistemi olduğu için maalesef bu kalıpların dışına çıkamıyoruz. E, maalesef uzun yıllar boyunca öğretmenlik mesleğiyle ilgili çok yanlış bazı kanılar edindirildi toplum. İşte hani hiçbir şey olamazsan öğretmen olursun. Önce toplumsal değer, bazı ön yargıları kırmak gerekiyor. Bu konuda tabii ki öğretmenlerin de üzerine düşen çok fazla görev var. E, nedir? Bir kere kendinizi çok hazır tutmanız lazım. Artık öğrenci sizin ansiklopedik bilgi dediğiniz şeye çok kolay ulaşabiliyor.
Türkiye'de öğretmenlik yapıyorsanız maneviyatınızın yüksek olması gerekiyor. Ama maddi olarak kesinlikle tatmin etmeyeceğini düşünüyorum.
Öğretmenlik uygulamasının biraz daha fazla olabilir. Hani daha fazla e, pratiğe önem verilebilir diye düşünüyorum. Bence aldığımız eğitim fakültelerindeki teorik dersler yeterli. Hatta bazen fazlasını bile aldığımızı düşünüyoruz öğrenci olarak. Ama pratiği biraz daha az buluyorum. Pratikte daha çok uzmanlaşmamız lazım öğretmenden öğretmen olmadan önce. Sistemin sürekli değişmesi ve bir standardının olmaması da bir problem. Yani biz öğretmen adayları olarak, adayları olarak bu durumdan biraz e, endişeliyiz tabii. Çünkü o zaman sistemin ne kadar doğru olup olmadığını da sorguluyoruz bu kadar değişiyorsa.
E, alanla ilgili en çok korkum e, sanırım bu zamanlarda ortaya çıkan e, atanma problemleri olabilir.
Bir öğretmen adayı olarak beni en çok korkutan şeylerden bir tanesi ileride öğrencilerime yetemeyecek olmak. Çünkü şu an teknoloji çağındayız ve öğrenciler gerçekten çok bilgili bir şekilde geliyorlar ve bu teknolojiye ayak uyduramamak öğretmen adayını korkutan noktalardan bir tanesi. Ve bir diğeri de tabii ki sınıf yönetimi.
Öğretmen adayı olarak e, sınıf ortamını e, çok önceden yaşamak gerekiyor. Dolayısıyla eğitim fakültelerinde e, bunların daha birinci sınıftan verilmesi e, tabii ki çok daha e, avantaj sağlayacaktır.
Sistemin sürekli değişmesi açıkçası beni çok korkutuyor. Çünkü sürekli öğrenciler, öğretmenler, veliler ve ortada bir kaos var. Bu kaosun ortasında kalan da maalesef öğrenciler oluyor. Ve bu öğrencilere eğitim vermesi gereken öğretmenler de sistemin tam olarak içinde mi, dışında mı, neresinde olduğunu saptayamadıkları için açıkçası bu beni gelecek konusunda korkutuyor. Çünkü ben de şu an kendimden beş yaş küçük birinin sınav sistemine adapte olamıyorum ve eğitim fakültesinde olduğum halde buna adapte olamıyorum. Açıkçası bu beni korkutuyor. Atanmak bizim açımızdan çok büyük bir problem. Ben dört yıl önce bu fakülteye girdiğimdeki atanma oranıyla şu anki atanma oranı o kadar farklı ki bu da bende ister istemez bir gelecek kaygısına dönüşüyor.
Türkiye'de değil, bütün dünyada kitle eğitiminin bittiğini düşünüyorum. Yani öğrencileri sınıfa doldurup onlara bilgi aktarmaya çalışmanın bittiğini düşünüyorum. Çünkü artık bilgi meta. Bilgiye ulaşmak çok kolay. Her yerden, her zaman, istediğiniz zaman ulaşıp kendi istediğiniz hızda bilgiyi içselleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla artık bundan sonra eğitimin atomlara ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Küçük hücreler halinde öğrencilerin altı kişilik, sekiz kişilik gruplar halinde okullaşması gerektiğini düşünüyorum ve öğretmenin rolünün daha çok eğitim tasarımcısı, kuratörlük olması, kuratörlüğe doğru evrilmesi gerektiğini düşünüyorum ve velilere de önemli bir rol modelliği yükü veya görevi bindiğini düşünüyorum. Bahsettiğim sistemde aslında okula bile gerek yok. Sadece eğitim tasarımcıları var. Bunlarla birlikte çalışacak küçük öğrenci grupları var ve bu öğrenci gruplarının ders dışı sosyalleşmesini sağlayacak veli örgütleri var, organizasyonları var.